Şimdi ilk kartımızı çekiyorum ve işte geldi. Tılsım dokuzlusu ters olarak karşımıza çıktı. Şimdi bu kartın enerjisini biraz açalım. Tılsım dokuzlusu normalde başarı, huzur, konfor ve kendi emeğiyle elde edilen güzellikleri anlatır. Ama bugün ters geldiğinde sanki şu sıralar tatmin olamama, bir şeylerin eksik veya tamamlanmamış hissi, beklentilerin altında kalan bir ruh haliyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Aslan gibi parlamak isterken içsel bir rahatsızlık, belki de daha fazlasını hak ediyorum düşüncesi ön plana çıkıyor. Şimdi bu enerjiyi aşk hayatın, finansal alanların ve kişisel gelişimin için tek tek ele alalım. Aşk ve ilişkilerde ters tılsım dokuzlusu sanki bir süredir duygusal anlamda tam olarak huzur bulamadığını ya da kalbinde tamamlanmamış bir şeyler olduğunu anlatıyor sevgili aslan. Belki uzun zamandır bir ilişkide istediğin o gururlu, güçlü sevgiyi göremiyor olabilirsin. Veya birine açılmak, kalbini sunmak, gösterişli bir jest yapmak istiyorsun ama sanki karşı taraftan aynı coşkuyu göremiyorsun. Aslanın dramatik ruhuyla bir şeyleri büyütmek istiyor ama karşılık bulamayınca küskünlük veya huzursuzluk olabilir. Belki de şu an ilişkinde fazladan çaba gösteriyorsun ama yine de beklediğin tatmini elde edemiyorsun. Bugün kart sana kendine değer vermeyi unutma, beklentilerini yeniden gözden geçir diyor. Kendi içindeki o doğal ışıltıyı başkasının ilgisine endekslememelisin. Para ve kariyer alanında ise ters tılsım dokuzlusu aslanın doğal liderliğiyle daha fazlasını hak ettiğini düşündüğü bir dönemi gösteriyor. Belki işte takdir bekliyorsun, bir zam ya da terfi umudun ardı ama şu sıralar sanki emeklerinin karşılığını tam olarak alamıyorsun. Yaratıcı projelerinde başkalarının desteğini beklerken beklediğin o alkışı duyamıyor olabilirsin. Bu kart maddi açıdan da gereksiz harcamalara karşı uyarıyor. Sanki gösteriş isteğiyle bazen bütçeni zorluyorsun ve sonrasında pişmanlık hissi gelebilir. Bugün kazançlarına ve harcamalarına daha dikkatli bakmanı öneriyor. İnisiyatif senin elinde, sabrını koru ve hak ettiğin değeri kendine önce sen ver. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart sana kendini dış dünyadaki başarılarla tanımlamaman gerektiğini söylüyor. Başarıya ve övgüye aç bir aslan olarak bazen içsel huzurunu dışarıdaki koşullara göre ayarlıyorsun. Oysa ters tılsım dokuzlusu sana gerçek değerin kendi içindeki ışıkta, özgüveninde ve cömertliğinde saklı olduğunu hatırlatıyor. Kendi yolculuğunda başkalarının onayından ziyade kendi iç sesini duy. İçten içe kendini yetersiz hissettiğin anlarda sahip oldukların için şükret ve ilerlemek için yeni bir motivasyon bul. Bugün kendi krallığının tahtına yeniden oturma vakti. Bu kart ile birlikte Aslan Burcu olarak bugün biraz sarsıntılı, biraz sorgulayıcı ama aynı zamanda büyüme fırsatı sunan bir enerjiyle güne başlıyorsun. Şimdi gel bakalım günün odaklanman gereken alanı ne olacak ve ikinci kartımız sana hangi sırları açacak? Hazırsan bir sonraki kartımıza geçiyorum.
İlk olarak aşk ve ilişkiler alanında kupa üçlüsünün ters gelmesi, ilişkilerde bir şeylerin beklediğin gibi ilerlemediğini, belki de bir kutlamanın veya önemli bir buluşmanın ertelendiğini gösterebilir. Özellikle Aslan burcu olarak sen, ilişkilerinde cömert ve gösterişli olmayı seversin. Sevdiğini ilgiyle şımartmak, aşkını gözler önüne sermek tam sana göre. Ancak son günlerde partnerinle arandaki enerjide bir eksiklik, bir burukluk hissediyorsan, işte bu kart onun sebebini gösteriyor. Belki duygularını tam ifade edememiş olabilirsin, belki karşındakinin sana ayak uydurmasını beklerken fazla sahnede kalmış olabilirsin. Bu dönemde sana düşen biraz geri çekilip gerçek bir paylaşım alanı açmak. Arkadaş çevrenden biriyle yaşadığın bir yanlış anlaşılma da olabilir. Unutma, bazen lider yanımızla olayları yönetmeye çalışırken karşımızdakinin ihtiyaçlarını göremeyebiliriz. Şimdi gururunu bir kenara bırakıp gerçek bir bağ için adım atmanın tam zamanı. Özellikle aşk hayatında kalbini açmaktan çekinme ve samimi bir yüzleşme yap. Belki de partnerinle birlikte küçük bir kutlamayı ertelemeniz gerekecek ama uzun vadede ilişkinin temelini sağlamlaştıracak adımlar atabilirsin. Şimdi gelelim para, finans ve kariyer alanına. Kupa üçlüsü ters geldiğinde iş ortamındaki takım çalışmalarında bir uyumsuzluk, ortak projelerde bir gecikme ya da grup içi iletişim sorunları ortaya çıkabilir. Aslan olarak senin doğal liderliğin ve göz önünde olma isteğin zaman zaman ekip içinde kıskançlık ya da yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Belki de iş yerinde takdir edilmediğini ya da yaptığın bir projenin yeterince kutlanmadığını hissediyorsun. Şu an sana tavsiyem başarılarını beklediğin dışsal kutlama yerine kendi içsel doyumuna odaklanman. Ekip arkadaşlarınla aranda bir yanlış anlaşılma olduysa bunu liderliğinle şefkatli bir şekilde çözebilirsin. Finansal anlamda bir ödemenin gecikmesi, bir borcun veya bir alacağın beklediğinden geç gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada önemli olan kendi maddi gücünü ve üretkenliğini sorgulamak yerine uzun vadeli hedeflerini gözden geçirmek. İç motivasyonunu kaybetmeden, kısa vadede yaşanan bu gecikmeleri büyütmeden yoluna devam etmelisin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise kupa üçlüsünün ters duruşu, içsel dünyada bir yalnızlık hissinin, ait olamama veya kutlamaya değer bir şey bulamamanın işareti olabilir. Aslan burcu olarak sen takdir edilmekten çok beslenirsin ve iç dünyanda zaman zaman benimle gurur duyuluyor mu sorusunu sorabilir. Son günlerde kendini biraz yalnız ya da dışlanmış hissettiysen bu tamamen geçici bir gölge. Şimdi yapman gereken kendi içindeki kutlamaları hatırlamak. Belki de bu aralar sosyal medyada ya da arkadaş ortamında beklediğin ilgiyi görmedin, paylaşımlarında istediğin etkiyi alamadın. Ancak burada asıl dönüşüm kendi içsel değerini yeniden keşfetmekte yatıyor. Sana önerim küçük de olsa kendinle baş başa kalacağın ve başarılarını kutlayacağın mini ritüeller oluştur. Meditasyon, şükran günlüğü, hatta aynada kendine iltifat etmek bile ruhunu tazeleyecek. Başkalarının onayı olmadan da ne kadar özel olduğunu kendine hatırlatmalısın.
Şimdi dikkat et, bu kartın verdiği mesaj ilk kartımız olan Tılsım Dokuzlusu'nun ters enerjisiyle de birleşiyor. Orada bireysel tatmin ve içsel güvenin sorgulandığı bir tema vardı. Şimdi ise bu hissin seni sosyal çevrene, ilişkilerine ve topluluk duyguna nasıl yansıdığını görüyoruz. Yani içinde yaşadığın eksiklik duygusu dışarıya da yansıyor olabilir. Aslan olarak kendini ifade etmekten asla vazgeçme ama bu kez biraz daha hassas ve kapsayıcı bir yaklaşım sergile. Etrafındakilerle daha açık ve samimi iletişim kurmak sana büyük dönüşümler getirecek. Bu noktada hayatının düğüm noktasında olduğun bir ana geldik. Hem bireysel hem sosyal olarak kendini yeniden yapılandırman için evren sana yeni fırsatlar sunuyor. Şimdi gel bakalım günün odaklanman gereken alanı ne olacak ve ikinci kartımız sana hangi sırları açacak. Hazırsan bir sonraki kartımıza geçiyorum. İlk olarak aşk ve ilişkiler alanında kupa üçlüsünün ters gelmesi, ilişkilerde bir şeylerin beklediğin gibi ilerlemediğini, belki de bir kutlamanın veya önemli bir buluşmanın ertelendiğini gösterebilir. Özellikle Aslan burcu olarak sen ilişkilerinde cömert ve gösterişli olmayı seversin. Sevdiğini ilgiyle şımartmak, aşkını gözler önüne sermek tam sana göre. Ancak son günlerde partnerinle arandaki enerjide bir eksiklik, bir burukluk hissediyorsan işte bu kart onun sebebini gösteriyor. Belki duygularını tam ifade edememiş olabilirsin, belki karşındakinin sana ayak uydurmasını beklerken fazla sahnede kalmış olabilirsin. Bu dönemde sana düşen biraz geri çekilip gerçek bir paylaşım alanı açmak. Arkadaş çevrenden biriyle yaşadığın bir yanlış anlaşılma da olabilir. Unutma, bazen lider yanımızla olayları yönetmeye çalışırken karşımızdakinin ihtiyaçlarını göremeyebiliriz. Şimdi gururunu bir kenara bırakıp gerçek bir bağ için adım atmanın tam zamanı. Özellikle aşk hayatında kalbini açmaktan çekinme ve samimi bir yüzleşme yap. Belki de partnerinle birlikte küçük bir kutlamayı ertelemeniz gerekecek ama uzun vadede ilişkinin temelini sağlamlaştıracak adımlar atabilirsin. Şimdi gelelim para, finans ve kariyer alanına. Kupa üçlüsü ters geldiğinde iş ortamındaki takım çalışmalarında bir uyumsuzluk, ortak projelerde bir gecikme ya da grup içi iletişim sorunları ortaya çıkabilir. Aslan olarak senin doğal liderliğin ve göz önünde olma isteğin zaman zaman ekip içinde kıskançlık ya da yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Belki de iş yerinde takdir edilmediğini ya da yaptığın bir projenin yeterince kutlanmadığını hissediyorsun. Şu an sana tavsiyem başarılarını beklediğin dışsal kutlama yerine kendi içsel doyumuna odaklanman. Ekip arkadaşlarınla aranda bir yanlış anlaşılma olduysa bunu liderliğinle şefkatli bir şekilde çözebilirsin. Finansal anlamda bir ödemenin gecikmesi, bir borcun veya bir alacağın beklentinden geç gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada önemli olan kendi maddi gücünü ve üretkenliğini sorgulamak yerine uzun vadeli hedeflerini gözden geçirmek. İç motivasyonunu kaybetmeden kısa vadede yaşanan bu gecikmeleri büyütmeden yoluna devam etmelisin.
Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise kupa üçlüsünün ters duruşu, içsel dünyanda bir yalnızlık hissinin, ait olamama veya kutlamaya değer bir şey bulamamanın işareti olabilir. Aslan burcu olarak sen takdir edilmekten çok beslenirsin ve iç dünyanda zaman zaman benimle gurur duyuluyor mu sorusunu sorabilir. Son günlerde kendini biraz yalnız ya da dışlanmış hissettiysen bu tamamen geçici bir gölge. Şimdi yapman gereken kendi içindeki kutlamaları hatırlamak. Belki de bu aralar sosyal medyada ya da arkadaş ortamında beklediğin ilgiyi görmedin, paylaşımlarında istediğin etkiyi alamadın. Ancak burada asıl dönüşüm kendi içsel değerini yeniden keşfetmekte yatıyor. Sana önerim küçük de olsa kendinle baş başa kalacağın ve başarılarını kutlayacağın mini ritüeller oluştur. Meditasyon, şükran günlüğü, hatta aynada kendine iltifat etmek bile ruhunu tazeleyecek. Başkalarının onayı olmadan da ne kadar özel olduğunu kendine hatırlatmalısın. Şimdi dikkat et, bu kartın verdiği mesaj, ilk kartımız olan Tılsım Dokuzlusu'nun ters enerjisiyle de birleşiyor. Orada bireysel tatmin ve içsel güvenin sorgulandığı bir tema vardı. Şimdi ise bu hissin seni sosyal çevrene, ilişkilerine ve topluluk duyguna nasıl yansıdığı görüyoruz. Yani içinde yaşadığın eksiklik duygusu dışarıya da yansıyor olabilir. Aslan olarak kendini ifade etmekten asla vazgeçme ama bu kez biraz daha hassas ve kapsayıcı bir yaklaşım sergile. Etrafındakilerle daha açık ve samimi iletişim kurmak sana büyük dönüşümler getirecek. Bu noktada hayatının düğüm noktasında olduğun bir ana geldik. Hem bireysel hem sosyal olarak kendini yeniden yapılandırman için evren sana yeni fırsatlar sunuyor. Şimdi gelecek üçüncü karta bakma zamanı geldi. Acaba bu süreçte sana hangi rehberliği sunacak kupa sekizlisi? Hadi gel birlikte bakalım ve hikayenin çözümüne doğru ilerleyelim. Ve şimdi hikayenin üçüncü kartına geldik. Son kartımızı heyecanla çekiyorum. İşte karşımızda kupa sekizlisi ters. Bu kart size şunu söylüyor, bulunduğunuz noktada bir tür sıkışmışlık, ilerlemekle ilgili kararsızlık ve duygusal "Bunu bilirim ve bundan çıkmak zor" demek yerine yeniye açığım ve kendi yolumu seçebilirim diye düşünün. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından da bu kart sizin biraz kendinizle yüzleşmenizi, gerçek huzurun değişime gönülden evet demekte olduğunu hatırlatıyor. Duygusal bagajlardan, geçmişteki pişmanlıklardan ve kendinizi sürekli aynı noktada tutan alışkanlıklardan özgürleşin. Sevgili Aslan, liderlik ruhunla güçlü adımlar atabilirsin. Bugün kendine şu soruyu sor. Gerçekten neye tutunuyorum ve neden? Meditasyon yapın, günlük tutun, iç sesinizle bağlantı kurun. Ego odaklı davranmak yerine kalpten ne istiyorsanız ona yönelin. Cömertliğinizi sadece başkalarına değil, kendinize de gösterin. Biraz daha esnek ve kabullenici olun, değişime açık kalın. İkinci kartımız kupa üçlüsü ters. Burada işaret ettiği şey ise aşk ve ilişkilerde bir süredir sosyal çevrende ya da yakın dostlarınla uyum sorunu yaşadığın, belki de kalbini tam açamadığın. Kariyer açısından bakarsak, ekip çalışmalarında veya ortak işlerde bir kopukluk ya da yanlış anlaşılma olabilir. Ruhsal alanda da başkalarının onayını beklediğin sürece gerçek mutluluğu yakalamakta zorlanabilirsin.
Aslında bu kart sana içten içe mutlu olmanın başkasının beklentisinde değil, kendi iç dengenle mümkün olduğunu hatırlatıyor. Son olarak kupa sekizlisi ters ise her üç alanda da eskiye tutunmak, bir şeyleri bırakmakta zorlanmak ve yeniye adım atmaktan çekinmek gibi bir enerjiyi temsil ediyor. Belki de hem aşkta, hem işte, hem de kendinle ilgili alanlarda alışkanlıkların ya da geçmiş deneyimlerin seni biraz yere sabitlemiş olabilir. Bu kart sana artık zamanı gelmiş ki vedadan ya da değişimden korkmaman gerektiğini ve gerçek tatmini bulman için cesur adımlar atmanın kritik olduğunu gösteriyor. Bugünün genel enerjisine baktığımızda gururlu ve cesur Aslan burcu olarak aşk hayatında kendini hem ifade etmek hem de hak ettiğin sevgiyi istemek için güçlüsün. İş hayatındaysa bir lider olarak kendi değerini bilip gerekirse ekip değişikliği ya da yeni bir yol seçmekten çekinmemelisin. Kişisel gelişimde ise kalbinin sesine sadık kalmak ve eski kalıpları geride bırakmak seni çok daha mutlu ve özgür kılacak. Kendine karşı cömert ol, potansiyelini hafife alma ve dramatik enerjini pozitif yaratımda kullan. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Unutma, bu kanal hepimizin kalbinin ortak sesi. Yarınki bölümde ise Aslan'ın liderlik enerjisini nasıl daha aktif hale getirebilirsin ve evrenden gelen yeni fırsatlara nasıl açık olabilirsin, bunları detaylandıracağım. Daha önce hissetmediğin kadar güçlü bir yenilik enerjisi kapında olacak. Bu yüzden kaçırma. Kendine güven, ışığını saklama ve kalbinin sesini takip et. Yarın görüşmek üzere.